Mama, aha güzel suratı buldum. Güzel surat arkadaşlar. Dün veterinerimiz iğne yaptı. Ağzında yara vardı. Sağ olsun Duygu Hanım. Yemek yemekte zorlanıyor. İnşallah düzelmiştir. Bu kediyi de ilk defa görüyorum. Bunlar da başka yerin kedileri. Ne? Mama mı istiyorsun? Bunlar hep sokakta yaşayan aç kediler. Gel. Bu küçükmüş, yavru kediymiş. Ne yapalım? Her gördüğümüzü besleyeceğiz. Al gel, al. Evet. Kediler her yerde. Evet. Düzeldin mi güzel surat? Sen buralara mı takılmaya başladın? He? E niye görünce kaçıyorsun? Burada ne işin var senin? Bizim bölgeye gelmedin. Al bakayım ağzın düzelmiş mi? Ah. Ah. Bak yemiyor ya. Buna bir daha iğne yaptırmak lazım. Sen bir daha iğne yiyeceksin. Her yer kedi dolu. Korkma korkma. Gel sağ olsun Duygu Hanım bunu. Veterinerimiz ağzını gereğini yaptı, antibiyotik iğnesini yaptı ama demek ki hala düzelmemiş. Tekrar yakalayıp bir daha. Sen ne diyorsun, ne istiyorsun? Yavru kedi. He? Gözlerinin güzelliğine bak şunun ya. Demek ki.
Sana şey göstermiştim hatırlıyor musun?
Evet, problemli güzel surat. He? Ne? Öpecek mi? Sen de bu sitenin güzel kedisisin. Her yerde varsınız.
Olmadığınız yer yok. Burada da bu sitede de buna bir bayanın biri kedilere mama veriyor. Onun için burada da çok sayıda kedi mevcut. Sağ olsun. Onları da besleyenler var. Yani bunlara da tekrar mama getirmek lazım ama. Duydun mu? Güzel surat. Hadi gidiyorum ben artık. Hadi yavrum. Ne? Gel. Küçük sen çok tatlısın gel. İyi, kavga etmiyorlar yani. Sen ne güzelsin öyle. Telefonu mu inceleyeceksiniz? Bak bak bak, telefona sürdü. Sevgi istiyor ya işte. Bu. Seveceksin bunları böyle. Seveceksin. Sevgi istiyorlar hep. Güzel surat. İyi alışmışsın buralara. Sevgi mi istiyorsun? Sevmin beni diyorsun. Hı? Sevme beni diyorsun. Sevme beni diyorsun. Hı? Mırlıyor. Sen ne güzel mırlıyorsun öyle. Ne oldu? Arabalardan, seslerden korkuyorlar. Gel. Sen bir şey yeme güzel surat. Doydu mu karnın? Kaçtı. Size gidip mama getireyim. Tamam. Tekrar mamaya gideceğim. Tekrar mama getireyim. Size azdı zaten, yetmemişti bu mama. Değil mi kuzum? Sen çok aça benziyorsun zaten. Tekir kedi. Ha, şey yiyor güzel surat. Hayret. Nasıl yedin güzel surat onu? İnanamıyorum. Hayret. Güzel suratı baba yerken görüyorum. Ama ağzında zorlanıyor tabii yerken. Öyle pek hatır hatır yemiyor.